Aşırı derecede pahalı. Alamıyoruz. İncir canımız istiyor. 4 tane alabildim ha.
Aldım 3 parça ürün. O da yani akşam pazarı.
Evet.
Her şey yani indirimli, indirimli ürünlere bakıyoruz. Fiyatını bakıyorum, Bakıyorum, geçiyorum.
Böyle bakıyorum, gidiyoruz ancak.
Yapacak bir şey yok. Göz ucuyla bakıyor. Fiyatını da soramıyoruz ürünlerin.
Pazar vallahi pahalı bize göre. Bizim gücümüz yetmiyor. Her adamın gücü yetmiyor. Her istediğimi alamıyorum. Yalandan iş çıkmaz. Ben alamıyorum. Ben kendim için diyorum, alamıyorum ben. Benim bir şeyim yok. Gelirim yok benim. Ben gündüz 200 liraya geldim. Elimde götürdüğüm 4 poşet.
Fiyatlar çok yüksek. Geçen senekiyle bu seneki fiyatlar arasında uçuk var. İnsanlar daha önceden alışveriş yaptığı zaman alabiliyordu bazı şeyleri. Şimdi hiç alamıyor. Bu enflasyon milleti mahvetti yani. Çok kötü.
İstedi yok. Her şey pahalı. Alamıyor vallahi. Sadece geldiğimde 2 kilo bir patates anca. Bir şeyin yanına yaklaşılmıyor ki. Her istediğimizi alamıyoruz abi.
13 liraya aldığımız domates 15 lira diyor, alan yok. Millette para yok. Bir gün mazota zam, ne acaba? Bir gün doğal gaza zam. Ne olacak? Nereye kadar gidecek bu böyle? Masraf bir ise 3'e katlıyor, 3 ise 5'e katlıyor. Mazot 40 lira. Ben şu arabam 3 milyar mazot yaktı. Daha buradan Mersin'e git gel. Bize mala yansıtıyor. Bırakacak bu işi. Arabaları satacak. Hamallığa başlayacağım.
Domatesi 5'e veriyoruz. 7,5'a aldık, 5'e veriyoruz. Satılmıyor, gitmiyor. O yüzden 5'e veriyoruz. Konya'dan geliyor domates, 7 liraya müşteri pahalı diyor. 5'e düştüm. 2 lira zararla veriyorum. Pazarda yerimiz yok yarına, o yüzden 5 liraya veriyoruz.